Geldim abicim, geldim, şu kapıya vurmayın artık. Bunlar kim ya? Abicim ne oldu? Niye vuruyorsun sürekli kapıya?
Tomi Bey siz misiniz?
Evet abicim benim, buyurun.
Bankaya ödenmemiş 50 rubi, 30 altın, 25 elmas, 15 tane renkli kristal elmas borcunuz var.
Ben bunları almış mıyım? Ben bunları ne zaman almışım abi? Ben ne ödememesi ya? Neyden bahsediyorsunuz siz?
Vallahi bilmiyorum. Bu borçları da geciktirdiğiniz için evinize el koymak zorundayız. Lütfen şimdi evi terk edin.
Evimi terk edelim. Abi yapmayın ne olursunuz, biraz zaman tanıyın.
Hayır olmaz. Şimdi çıkmanız gerekiyor. Çıkın çabuk. Bize lütfen zorluk çıkarmayın.
Tamam abi, tamam tamam, vallahi özür dilerim ya. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Ne yapacağım ya?
Abi ne oldu annelerine? Onlar kim? Niye bu kadar üzgünsün?
Bir şey yok kan, bir şey yok ya. Dışarı çıkalım mı? Birazcık gezeriz.
Ya abi tamam çıkalım da ne oldu ya bir anda? Moralim düştü gibi sanki.
Ya yok Kaan ya. Ben bir yarışmaya girdim, onu kaybetmişim de ondan dolayı. Gel birazcık dışarıda dolaşalım biz.
Oley tamam abi geliyorum o zaman şimdi. Ya abi bu insanlar kim? Eve meve giriyor bu insanlar ya.
Biliyorum Kaan, biliyorum. Boş versen tamam mı? Boş ver. Onlar eve girsin, onlar işlerini halletsin. Onlar da evde işi var, o yüzden çıktık biz.
Abi anladım anladım. E biz ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum artık, bakacağız bir çaresine.
Ya abi biz ne zamana kadar dışarıda kalacağız? Ben çok üşümeye başladım artık. Çok üşüyorum ben.
Biliyorum Kaan, biliyorum. Ben de çok üzülüyorum abicim, biliyorum ama ne yapacağız işte, yapacak bir şey yok. Ben vallahi biraz çöp falan karıştırayım, belki bir şeyler buluruz ya.
Ya abi keşke bana sabah söyleseydin ya.
Biliyorum, üzgünüm de ulan ne bileyim söyleyemedim yani, ne diyeyim ki. Ben vallahi şu kafenin arkasındaki çöpleri karıştıracağım, gelirim tamam mı? Sen beni burada bekle, sakın bir yere ayrılma.
Tamam tamam abi ayrılmam.
Ha tamamdır abicim, sen bekle orada, sakın hiçbir yere ayrılma arkadaşlar. Biz ne yapacağız ya? Şu halimize bakar mısınız? Çöp karıştırıyoruz abicim. Şöyle şunları alalım arkadaşlar biz hemen böyle. Tamamdır tamam tamamdır. Vallahi artık bunlarla bir şeyler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şuradaki çöplere falan bakalım. Bakın burada bir şey falan var yani böyle.
Bana bak ulan. Sen benim mahallemde ne geziyorsun lan?
Allah bugün arkadaşlar. Abi efendim.
Ulan benim çöplerimi sen niye karıştırıyorsun? Senin şimdi işini bitiririm ha.
Yok abi ya. Ne karıştırması yani, normal çöp işte, bir kafenin çöpünü alıyordum.
Bunlar benim çöplerim lan. Bir daha görmeyeyim seni.
Yok abi ya, ne yani Allah, ne olacak sanki?
Lan gel lan buraya gel lan.
Allah abi vurmasana. Ne vuruyorsun? Arkadaşlar deli mi ne ya? Bırak lan peşime, bırak. Allah'ım Allah'tan yavaş koşuyor arkadaşlar. Aa vallahi gitti be bir anda. İyi oldu, kaybettirdim bizim arkadaşlar. Bu ne ya böyle? En azından şuradaki çöpleri falan karıştırayım. Bunlar bana lazım arkadaşlar. Bu şeyler bana çok fazla lazım yani. Öyle bırakamam ben şehri bir anda bir yani. Kusura bakmasın yani kimse. Bu şeyler bana çok gerekiyor abicim, tamam mı? Şöyle arkadaşlar var ya. Şöyle şunları da hemen alalım arkadaşlar. Şöyle şöyle şunları da alalım hemen böyle. Tamamdır. Vallahi çöp karıştırır olduk arkadaşlar da. Şart yani abicim. Çöpleri karıştırmamız şart yani. Arkadaşlar var ya, bu çöpleri biz karıştırıyoruz da bir şey bulmamız lazım bizim artık. Bir şeyler yapmamız lazım yani. Kan çok üşüyor. Ben de çok üşüyorum. Böyle kendimize en azından bir ev tarzı bir şey yaparsak çok iyi olur arkadaşlar yani. Neredeydi şu şey arkadaşlar? Şurada bir şey olacak da. Bakalım. Aa orada bir tane bir şey var. Burada da bir tane bir şey var abicim, bir gidelim buraya. Abicim kolay gelsin ya. Benim elimde böyle şişeler falan var da sen şişe alıyor musun?
Alırım alırım lan, ver bakayım alayım.
Tamamdır abi, sağ olasın yani. Bakalım arkadaşlar. Oo biz bundan bayağı para alıyoruz arkadaşlar. Tamam tamam, biz bayağı fazla para kazanıyoruz arkadaşlar.
Şöyle şunları biz alalım abicim en iyisi hemen hemen hemen. Oo abicim bak bu şişerden 24 lira kazandık arkadaşlar. Sıra şunlarda yani abicim. Şöyle arkadaşlar var ya, şöyle şimdi şundan alacağım böyle, tamamdır. Ulan halimize bak ya, var ya şimdi şişelerden arkadaşlar para kazanmaya çalışıyorum. Şuradan da gideyim, belki de kartoncudur arkadaşlar. Arkasında karton var sonuçta, oradan da karton alacağım. Ya da şimdi idarelik bir ev yapacağım arkadaşlar. Tamamdır abicim, sağ olasın, teşekkür ederim yani, sağ olasın.
Rica ederim lan, rica ederim. Böyle bir şey lazım olursa gel buraya.
Tamamdır abi, teşekkür ederim, ben de teşekkür ederim. Vallahi şimdi şuraya gideyim. Ya abicim sen karton mu satıyorsun?
Evet lan evet, ben karton satıyorum.
Aa tamamdır abicim, senden de o zaman küçük karton, büyük karton alalım abicim. Senden de 60 tane büyük karton alalım yani var ya arkadaşlar. Alalım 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 hemen. Allah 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 Allah, ne yapacağız biz bu kadar az ya, bu kadar az arkadaşlar, bu bize yetmez yani var ya, 60 tane karton bize yetmez arkadaşlar, imkanı yok. Ama yine de bir şeyler yapmaya çalışacağım yani arkadaşlar, en azından böyle düzgün bir yere yapalım. Kaan vallahi ben 60 tane karton satın alabildim sadece. Düzgün bir yere biz evimiz yapalım, tamam mı? Nereye yapalım evi?
Bilmiyorum abi nereye yapalım ki, ben çok daha üşümeye başladım artık.
Biliyorum biliyorum. Sen var ya en iyisi sen gel yani. Sen en iyisi gel evi şöyle bir evin arkasında yapalım arkadaşlar. Polis karakolu da şurada da artık yapacak bir şey yok yani. Şöyle arkadaşlar şöyle şunları koyduk. Şöyle şunu kıralım hatta abi. Bunu buraya koymayalım arkadaşlar. Hadi hadi hadi, bu karton harbi sağlam kartonmuş ha, kırılmıyor yani. Şimdi şöyle şurada koyacağız, tamamdır. Kusura bakma hani biraz büyük olmuyor Kaan ama bunu da idare etmek zorundasın yani sen şimdi.
Abi sıkıntı yok da bana bir oyunculuk yapamayacak mısın yani şimdi?
Ya sen oyuncu odası nasıl yapalım Kaan? Şuna baksana, ikimiz bu eve zar zor sığarız zaten. Sen bana oyuncu odası diyorsun ya. Allah Allah, oyuncu odası nasıl yapalım biz sana? Arkadaşlar şimdi şurayı da şöyle yaparsam Allah buradan düştük, tamamdır. Şimdi şöyle şuradan çektim, burayı da çektim arkadaşlar. Şuradan da şöyle şuraya bir kapı koyacağımız için tamam. Buradan kaçtık, şöyle bir yer çıkmışız. Buradan da bunu böyle koydum. Bunu da böyle koydum. Böyle de bir yer çıktım. İyi abicim, az çok yetiyor arkadaşlar en azından. Böyle şurayı da şöyle kapatsam arkadaşlar. Tamamdır yani, bayağı güzel oldu arkadaşlar en azından. Şimdi tabii ki de böyle koyamayacağımız için birkaç tane daha koymamız gerekiyor arkadaşlar. Şuradan şöyle koyalım arkadaşlar biz en iyisi buraya. Buradan bir tane duvara çekeceğim yukarıya. Gayet de güzel oluyor bence. Kaan sence nasıl oluyor?
Bence de güzel oluyor abi, güzel oluyor da ben hala üşüyorum ya, ateşi içeri taşısak olur mu?
Tamam tamam taşırız, bekle sen, bekle sen, hala orada mısın? Oo hala orada Kaan ya. Kaan harbi çok uçuyormuş arkadaşlar. Biz de şöyle şunları kıralım. Elimizde bu kadar kaldı vallahi da bu kadar da ideal arkadaşlar, artık yapacak bir şey yok yani. En azından yerleri de kartonla kaplayalım kaplayabildiğimiz kadar arkadaşlar. Bu kadarıyla idare edeceğiz arkadaşlar yani. Şöyle Kaan bir dakika Kaan, tamam mı? Şöyle şunları şimdi yerleri kartonla da kaplayalım arkadaşlar. Şu ortayı da kartonla kaplayalım. En azından Kaan burada durur arkadaşlar. Kaan bu tarafta durur. Tamam ben de burada dururum. Ben de burada yatarım arkadaşlar. Önemli değil. Kaan gel bakalım var ya, gel gel gel. Yaptım evi, çok iyi oldu.
Ya abi yes be, çok teşekkür edeyim, çok teşekkür edeyim.
Kaan senin biraz hızlı olman lazım, tamam mı? Hani bize maksattan üşüme diye hızlı ol, tamam mı?
Tamam abi tamam, hızlı olurum.
Gel bakalım Kaan, gel gel. Allah bu arkadaşlar benim döver bu adam ha. Var ya buraya böyle cam koyacağız, kapı koyacağız.
Kaan sen en iyisi sen burada yatacaksın ya. Senin şeyini ben böyle buraya koydum. Bak burada böyle böyle sıcacık sıcacık yatarsın, tamam mı? Gel abicim sen böyle içeriye. Vallahi seni de şöyle şuraya koyalım, tamamdır. Ben bir buraya kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane cam, bir tane de kapı alıp geleceğim ben şimdi, tamam mı?
Tamam abi tamam, bekliyorum.
Tamamdır abicim, sen bekle, şuradan alıp gelelim arkadaşlar biz de. Vallahi bunları da bulduk artık arkadaşlar. Tamamdır, şöyle şunları da böyle koyarsak tamam abicim. Şöyle içeri de şuradan koyalım. Böyle bir tane buradan, tam da yetti vallahi. İyi oldu da çatı kaldı abicim. Ben çatıyı unutmuşum ya. Olamaz arkadaşlar. Böyle yaptık da benim birazcık daha çöp toplamam lazım. Kaan sen buradan sakın bir yere ayrılma. Ben geleceğim, tamam mı?
Tamam abi, ben seni bekliyorum o zaman.
Tamam abicim, sen beni bekle. Ben hemen şimdi geleceğim. Hemen şimdi geleceğim. Arkadaşlar var ya, şuradaki çöp var mı? Şurada çöp var mı? Şurada çöp var mı? Çok iyi oldu arkadaşlar. Siz de videoyu beğenmişsiniz. Videoyu beğenin arkadaşlar çabuk ya. Sokakta kaldık. Vallahi Kaan'la birlikte. Vallahi var ya, dayak yemeden arkadaşlar hayatta kalarak yani çöp toplamaya çalışıyorum abicim. Kolay iş değil yani. O yüzden videoyu beğenin arkadaşlar. Kanala abone olun yani lütfen arkadaşlar. Şöyle şunları da bize toplayalım arkadaşlar. Bunlar bize çok lazım olacak sonuçta. Şöyle şunu da aldık, tamamdır. Şöyle şunları da aldık, tamamdır. Çok iyi. Şöyle hemen şunları da hop hop hop, tamamdır arkadaşlar. Şöyle şunları da aldık mı? Gayet iyi oldu arkadaşlar artık. Şimdi şuradan nerede var? Tamam, bir tane de burada var. Buradakini almış mıydım? Buradakini almamışım vallahi. Çok iyi etmişim arkadaşlar. Bakalım Levi'nin bir evine de bakalım arkadaşlar. Levi neredeyse, Levi de ortalıkta yok yani. Şöyle şunu da açalım. Bakalım bunu almış mıyım? Oo, bunu da almışım. Kesin bunları almadım ben. Vallahi bunları almamışım arkadaşlar. Var ya, bunlar benim kurtuluş biletim abicim o zaman yani. Şöyle şunları da topladık arkadaşlar. Tamamdır. Gayet iyi oldu arkadaşlar yani. Var ya, şöyle şunu da toplasak tamamdır. 63. Oo arkadaşlar envanterim doldu taştı resmen. Şuraya asla bulaşmam. Adam hala orada kesin yani arkadaşlar. Bana bulaşmasın. Biz gidelim. Abicim kolay gelsin. Ben şunları almaya geldim de senden. Ben böyle bol bol senden yine şunları alayım en iyisi. Şöyle arkadaşlar şunlar da hem azalsın. Şunları da ben bir şekilde alayım. Sadece çöplerini aldım diye de çöpler onların bile değil arkadaşlar. Yani çöp nasıl onların olabilir ki? Çok saçma yani. Şöyle şunları alalım biz. Vallahi çok iyi oldu abim. Çok iyi oldu. Vallahi bayağı para kazandık arkadaşlar. Gerçekten bayağı para kazandık. Ben bir 12 tane, hatta ne 12 tanesini abicim. Buradan bayağı bir kendimize alalım arkadaşlar. Şu büyük olandan alacağım. Böyle büyük olandan arkadaşlar bayağı bir alacağım kendime. Hem çatı falan yapacağım. Hem kendime zırh yapacağım arkadaşlar böyle. Kılıç mılıç da yapacağım. Lazım olur arkadaşlar. Çünkü var ya, en azından hayatta kalmamız için, bu gece hayatta geçirmemiz için arkadaşlar bunlar bize lazım olacak yani. Şöyle birazcık daha alalım. Bir 64'lük alacağım hatta. Geri kalan param da dursun elimde. Tamamdır abicim. Aldık arkadaşlar. Çok iyi oldu. Ben geldim abicim. Ben geldim valla. Şimdi var ya arkadaşlar, hatta toprak koyalım arkadaşlar. Hiç uğraşmadan yukarı çıkmak için yani. Şöyle senin çatını kapatalım Kaan. Var ya, şöyle çatımızı da kapatalım arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Şuradan da şöyle kapatalım da. Sonuçta yakar yağmur falan yağarsa arkadaşlar kartondan direkt içeriye geçmesin abicim bunlar. Onlara da dikkat edelim arkadaşlar yani. Şöyle şunları da aldık mı tamamdır valla. Şöyle arkadaşlar şimdi fırınımız var Kaan bir tane elimizde. Bir tane şöyle çalışma masamız var. Yatağımız bile yok da. Bununla idare edeceğiz Kaan artık. Ben bir kendime set falan yapacağım ha. Kılıç falan yapacağım.
Abi niye onları harcıyorsun ki? Dursun, belki lazım olur.
Ya biliyorum Kaan, biliyorum ama hani yapmak zorundayım. Ne olur ne olmaz abicim, sonuçta kötü insanlar var, tamam mı? Biz dışarıda kalıyoruz ya. Burayı kendileri sahiplenmişler. O yüzden yani gerekiyor bize yani. Başka yapacak bir şeyim yok. Yapayım vallahi 41 tane ne yapabilirsem artık.
Tamam abi, Abi ama yap bakayım.
Yapayım yapayım vallahi arkadaşlar, ilk başta şöyle bir pantolon yapayım. Vallahi bu da sondu arkadaşlar, var ya hepsi tam yetti abicim. Hepsi tam yetti yani. Çok iyi oldu kan.
Abi bu arkandakiler kim ya?
Arkamdakiler kim mi? Allah arkadaşlar bunlar orduyla gelmiş buraya gerçekten.
Çık lan çabuk dışarıya, sen patrona nasıl yan kesersin ha?
Allah arkadaşlar bunlar gerçekten gelmiş. Hemen setimi giymem lazım vallahi. Seti hemen giymem lazım. Kılıcımı aldım. Vallahi abicim var ya onların işini bitireceğim. Gel ben de şeye çıkacağım abicim. Tamam mı? Hatta kapıdan bile çıkmayacağım. Yani sen dikkatli ol tamam mı? Sakın buradan bir yere ayrılma.
Tamam abi ayırmam da bunlar kim, ne oluyor?
Bir şey olmuyor kan, bir şey olmuyor. Bunlar kendini buranın sahibi zannediyor. Onlara günlerini göstermenin vakti geldi Kaan yani. Abicim ilk önce selamünaleyküm. Sizin benimle derdiniz mi var?
Ver lan.
Tamam abicim o zaman gelin halledelim lan. Gelin halledelim lan. Sen de gel bakayım. Sen de gel şöyle. Senin de şöyle işini bitireyim. Ulan var ya, ulan var ya siz lan. Burayı kendi sahibiniz zannediyorsunuz ha. Gelin lan, siz patronunuz nerede? Allah Allah arkadaşlar çok kalabalıklar, çok kalabalıklar. Gel bak bak gel bak bak. Patron kendini bir şey zannediyor.
Gel lan buraya gel, bizden kaçamazsın.
Kaçacağım kaçacağım. Bak bak şu adam korkmuş arkadaşlar. Uzaktaki adam korkmuş bile gelemiyor abicim yani, gelemiyor. Sen de gel bakayım şöyle. Sen de gel bakayım böyle. Tamamdır arkadaşlar. Senin de şöyle işini bitireyim. Senin de şöyle işini. Allah Allah dur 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 dur. Şunlara vuramadım, şunlara vuramadım. Senin de şöyle işini bitirdim. Tamamdır arkadaşlar. Hepsinin işini bitirdim. Oo, bu ne arkadaşlar böyle? Bunların üstünden bir şeyler düştü böyle rastgele. Böyle bir şey düştü arkadaşlar. İnanılmaz bir şey bu. Ne böyle abicim? Vallahi çok fena bir kılıç düştü. Neyse arkadaşlar var ya hepsinin işini bitirdim vallahi. Artık birazcık burada yaşayacağız arkadaşlar. Bu küçük karton evimizde yaşayacağız vallahi. Başka çaremiz yok sonuçta. Bu şekilde idare edeceğiz. Videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Vallahi bu çete liderlerin işini de bitirdim arkadaşlar. Çöpleri böyle sıra sıra temizleyeceğiz arkadaşlar. Karnımızı falan doyuracağız. Hala da paramız var. İdare edeceğiz arkadaşlar artık bir şekilde. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağa solda kendi video çıktı arkadaşlar. Bunları tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Tıklasanıza tıkla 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 tıklayın arkadaşlar. Sağ solda çıkan iki tıklasanız sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.